So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün yeni videoda karşınızdayım. Bugün yanımda Burak var, bir ve bir atıyoruz. Burak dımına koyayım, söylesene bir şeyler.
Ha, merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet, gene kafana vereceğim de. Çünkü Deagle. Oğlum benim V modelim değil ya.
Hmm.
Bir dakika, şöyle bir
Olsa zaten yani. I A I A.
Ah, ah. Şunu üç yapayım da ne olur ne olmaz.
A na na na.
Aslında iki de.
Na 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 na. Na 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 na.
Da bunda üç.
Arkadaşlar ısınmadım o yüzden.
Ben de okuldan yeni geldim. İti olan.
Lan ne ok okula mı gittin lan?
Gitmedim mi lan?
Sen sen.
Eee gitmedim mi?
Niye gitmiyorsun lan?
Sana ne?
Oğlum refleks mefleks lo- lo- yok yani bende yani.
<laughs> Uy.
Yok oğlum, sen nasıl ısınmadan böyle oynayabiliyorsun ki, ben anlamıyorum ki.
Uf. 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 <laughs> Kanka genetik genetik ya.
Ha? Gel.
<laughs> Ayol.
Oğlum ben oynayamıyorum ya mesela.
Ben oynuyorum niye? Na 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 na.
Bir şey soracağım sana, rastgele atıyorsun değil mi? Şansa vuruyorsun şu an bunu.
Yo.
Evet biliyorum abi.
<laughs> Ya git eziksin, anladık ya.
Oğlum koşarak sıkıyorsun, Deagle mermisi sekiyor. Sen de lucky atıyorsun. Sonra şu...
Siktir bok. Lan ne ara geçtin oraya? Ne yapıyorsun? <laughs> Demek ki e, eski toprak geri döndü ha.
Demek ki Paşa Biceps. Kerem ama ha.
<laughs>
Isınmadım oğlum ya. Isınmadan video kapat lan kapat.
Ya ben sanki çok <laughs> Bana ne?
Oğlum kanalın şifresini söylerim bak.
Söyle.
C S G O Doppler
Şifreyi değiştirdim ki birader. <laughs>
Hotmail Umut Koç bir iki üç üç iki bir. <laughs>
Ace. Oha lan, ilk defa aldın, helal lan sana. Wade Wilson Ryan Reynolds'a karşı. Ya bırak ya, kız gibi bağırma ya noob.
Yarram kapat videoyu, ısındıktan sonra oynayalım hadi.
Ya kes lan.
Ya vallahi ısınmadım diyorum ya. Oğlum ilk geldim, elim buz gibi. Aa, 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 aa.
<laughs>
Çıkıyorum, disconnect çek.
Ya dur dur tamam, çık çık dur. Biraz ben öleceğim.
Ben tek başıma oynayacağım oğlum.
Öleceğim tamam, biraz öleceğim. Deagle spray yaptın amına koyayım.
Oo, adam bilerek bile ölemiyor ya.
<laughs>
Bir şey soracağım sana, crosshair'ı tam kafasına mı tutuyorsun adamın?
Oha.
Headshot atarken.
Yani gövdesi tutacak halim yok ya.
Yoksa tam üstüne mi tutuyorsun yoksa? Kafasının üstüne mi yoksa tam kafasına mı?
Direkt kafaya oğlum ya.
Bir mermim kaldı ve sıfır. Easy.
<laughs> Lan nasıl bir mermi kaldı bakayım. Lan yürü git götürüm.
Sıfır mermiydi yara. Mama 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 mama.
Kaç canın var?
elli.
Hop. Kapışmalı. Hmm, en sevdiğim. Oo.
Dört can. <laughs> Ya abi ya.
<laughs> Kanka güzeldi, güzeldi, güzeldi.
Güzel güzel güzel. otuz round açmış bir de. Oh oh. Neyse Allah'tan on altı sıfır değil.
Hepsini ben. <laughs>
Millet de alkışlıyor.
Demek ki hala Deagle problem değişmemiş ha. <laughs>
Aaaa!
Biraz ders vereyim mi?
Neden mi?
Hı?
Mesela tanımadığımı bildiği halde açtı.
<laughs>
Ya atma oğlum ya. Bağırırım. Şarkı açarım. Bu benim olayım iman, bu benim olayım. Ye ye ye. Amına vurayım amına amına.
Ulan ya ne kadar noobsun ya.
Anrakıtım yarrak kafalı. Nova dört kendisi amık novası.
Dangalak.
Siktir ya git oyunda taşıyorum taşıyorum. Burada artist taslıyor.
Tamam olan şeyi göstereceğim. Ee, maç şeyleri var ya. Kaçıncısının hepsini göstereceğim.
Tamam editte buraya koyamazsın.
Tamam yok. Ee, bu oyun bitsin direkt göstereceğim.
Yo hayır göstermeyeceğiz.
Hayır göstereceğim ben. Daha gayet de göstereceğim.
Gösteririm yani ben de e, bedava C S G O item kazanmayı gösteririm.
Göster.
Bıçak kazanmayı. Göstereyim mi?
Ya. Ya C S G O has ya. Aman koyayım.
Ya oğlum niye şifre söyledin ya? Kanalın şifresi C S G O House. Oyunda. Deagle'a tarama orospu.
<laughs> Deagle'la tarayan.
Sen de yap bence. Salaksız. Easy.
Yalanlı go.
Konsola bak. Amına amına vururum, amına vururum.
<laughs>
Rekabetçi de böyle oynamazsan vururum kafana hadi.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar bir videonun geldik.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Like, yorum atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
X gon' give it to you. Fuck wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out and stainless steel. Go hard, getting busy with it.